İslami bilgi edinmenin önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. İnsan daimi bir öğrencidir ve sürekli öğrenir. Bilgiyi edinmenin birden fazla da yolu vardır. Seminerlerle, derslere katılmaktan tutun, YouTube'dan İslami sohbetleri izlemeye kadar, hatta daha fazlası bile var. Bazılarımız tüm bu çeşit yolları deniyorlar ancak bu bilgiyi elde etmek için en önemli rehberi kaçırıyorlar. O da Kur'an. Rabbimiz Bakara suresinin ikinci ayetinde o kitap Kur'an, onda asla şüphe yoktur. O muttakiler, sakınanlar ve arınmak isteyenler, sorumluluk bilinci duyanlar için bir yol göstericidir buyuruyor. Kur'an'ın Arapçası ruhumuza şifa, manası da hayatımıza şifadır. Peki hayatınıza yön vermek için Kur'an'a ne sıklıkla başvuruyorsunuz? Kur'an bizim hayat kitabımızdır diyoruz. Allah Kur'an'ı bize hayatımızın her anında ona başvurabilelim diye verdi. Süsleyip sarıp duvarlara asalım diye değil. Kur'an duvarlarda değil, bilakis her an elinize gelebilecek bir yerde durmalı. Diğer ilimlerle uğraşmak bazen daha baskın görünebilir ancak imanımızın her an tazelemeye, ilerlemeye ve çoğalmaya ihtiyacı vardır. Bu da ancak ve ancak Kur'an ile olur. Çünkü Kur'an insanoğlunun hayat damarı, kanı, serumudur. Bizler Kur'an okumaya sadece Arapçadan hatim etmek ya da Yasin okumak olarak görmemeliyiz. Kur'an'ı okumaya, anlamaya, düşünmeye ve emirlerine göre hareket etmeye ihtiyacımız var. Böylece hem dini bilgimiz hem de imanımızın derecesini arttırabiliriz. O zaman göreceksiniz ki diğer her şey anlamlı gelecek inşallah. Fizik boşluk kabul etmediği gibi gönüller de boşluk kabul etmez. İmam-ı Şafii'nin buyurduğu gibi sen nefsini hak ile meşgul etmezsen batıl seni işgal eder. Rabbimiz İsra suresi elli üçüncü ayette şüphesiz şeytan insan için apaçık bir düşmandır buyuruyor. Belki Kur'an'ı okumaya başladınız ama başka şeyler dikkatinizi dağıtıyor. Dikkat dağınıklıklarından kaçınmaya çalışın ve bir rutin oturtmaya çalışın. Vazgeçemeyeceğiniz, hayatınızın bir parçası olan ve günün normal işler arasında yerini almış rutinler. Her günümüz Kur'an'la başlamalı ve Kur'an'la bitmeli. Bir günlük yapmazsam ne olacak dememeliyiz. Çünkü şeytan her an bizi Allah'tan uzaklaştırmaya çalışır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözünü hatırlayın. Müslim'de geçtiği şekliyle şöyle buyuruyor. Namaz nurdur, sadaka delildir, sabır ziyadır. Kur'an senin ya lehine ya da aleyhine delildir. Herkes sabahtan pazara çıkar, nefsini satar. Kimi onu azat, kimi helak eder.
Rabbim ne demiş Kamer suresi otuz ikinci ayette? Andolsun biz bu Kur'an'ı iyice anlaşılıp öğüt alınabilmesi için kolaylaştırdık. Yani akılda kolay tutulur kıldık. O halde düşünüp öğüt alacak kimse yok mu? Efendimiz buyurdular ki, demir paslandığı gibi kalpler de paslanır. Cilası nedir ya Resulallah diye sorulunca Kur'an-ı Kerim okumak ve ölümü hatırlamak buyurdular. Kur'an-ı Kerim okumayı öğrenmek zor değil. Yeter ki isteyin. Bir haftada öğreneceksiniz. En fazla. Ve gitgide seri okuyacaksınız. Unutmayın. Peygamberimiz Buhari'de geçtiği şekliyle şöyle buyuruyor. Sizin en hayırlılarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. İbn Mesud radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Kur'an okuyun zira her harfine Allah on sevap verecektir. Ben elif, lam, mim bir harftir demem. Elif, lam, mimin her biri ayrı ayrı harf buyurmuşlardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Hangi evde Kur'an-ı Kerim okunuyorsa orada bolluk bereket olur. Şeytanlar uzaklaşır, melekler çoğalır. Hangi evde Kur'an-ı Kerim okunmuyorsa o evde darlık, sıkıntı, huzursuzluk baş gösterir. Rahmet melekleri uzaklaşır, şeytanlar o evi istila eder. Unutmayalım, Kur'an'ın Arapçası ruhumuza, manası hayatımıza şifadır. Onun için de Kur'an'ı Arapçasından da okuyabilmek önemlidir. Öğrenmemek için bahane üretmeyelim. Öğrenmek için bahaneler oluşturun. Şimdi işaret diliyle Kur'an okuyan kardeşlerimizi ibretle izleyin ve en yakın camiye gidip Kur'an okumayı öğrenmeye gidin. İnşallah Kur'an'a yaklaşarak ruhunuzu özgürleştirin. Vesselam.
Senang banyak teman-teman.
Sama ustadznya senang nggak? Makin dekat, saya masih bisa pakai tutupannya ya, yang saat itu ya. Oke, terima kasih.
Depan mulut, depan mulut cerita, cerita teman-teman
Ya, tetap.
Itu ana tulisane pondok pesantren.
Berapa lama?
Betul.
Dua tahun. Dua tahun. Nama saya Rafa
Hmm.
dari Tangerang.
Mm-mm.
Saya umur tiga belas.
Mm-mm.
Saya kenapa saya masuk pondok? Saya ingin hafal tiga puluh juz Al-Quran.
Mm-mm.
Saya ingin jadi ustadz. Saya di sini <clears throat> masuk pondok untuk belajar Al-Quran. Saya ikut, eh, nah, saya ingin nanti masuk surga sama-sama buat orang tua.
Hmm.